Hiç konuşmadığın ama ya Ceyda böyle de bir şey oldu ama ben bunu çok güzel hallettim dediğin bir hal. Ya da bana mesela dedin ya on, belli bir yaştan sonra olgunlaşma hali. Orada bir şey mi oldu?
Hı hı. Hı hı.
Bunlar çünkü biz böyle ünlülerin kitaplarında okuduğumuzda hep öyle olmuyor mu? Bir ana bakıyoruz, aha bunu bu yaşamış olamaz diyoruz yani hiç hayal etmiyoruz gibi. Bunu da düşün. Şimdi cevabım varsa alabilirim ya da bir şarkıdan sonra hem sorumu hem cevabını alabilirim.
Yani, bir dönüm noktası değil ama enteresan bir gelişme oldu hayatımda çok, hani, anlatmadığım bir şey.
Hı hı.
Eee, ama bu beni aslında pek üzmedi. <chuckles> Tam tersi, eee, hayatıma renk kattı diye düşünüyorum.
E müthiş bir şey bu.
Benim, eee, bir ablam varmış ve, eee, biz senelerce aynı şehirde yaşayıp, eee, yani, birbirimizden haberimiz yoktu.
Ha, Bremen'in köyünde.
Evet, evet ve, eee, işin en ilginç tarafı, eee, onun da müzikle ilgileniyor olması. <chuckles> O da müzisyen, eee, piyano çalıyor, besteleri var, eee, ve, eee, birkaç sene önce, eee, birbirimizi, hani, bulduk.
Gerçekten mi? Nasıl peki? Nasıl?
Eee, birazcık da benimle alakalı ve annemle alakalı. Çünkü biz böyle bir şeyin, eee, var olabileceğini her zaman birazcık, hani, biliyorduk. Babam çünkü bahsetmişti bize, hani, öyle bir durum olabilirdi, olmayabilirdi.
Baban hayatta mı?
Evet, evet, babam yaşıyor.
Hayır.
Aynen.
Allah uzun ömür versin.
Evet. Emm, ondan sonra dedik ki, yani, böyle bir şey varsa o zaman bunu bir araştıralım, hani, eee, merak ediyorum çünkü.
Şimdi baban da mı bilmiyordu bu? Yani ihtimal var diyor.
Yani, öyle bir ihtimal var, haberiniz olsun, hani, bir gün biri ka- kapıya gel gelince şaşırmayın diye.
Çıkıp.
Ondan sonra ben bi-
Ama baban da düşmemiş mi peşine bu hikayenin?
Eee, yok çünkü, hani, kesin bir bil yok, hani, kesin bir bilgi yoktu bununla ilgili.
Düzeni mi bozmak istemedi acaba? Hayır hani kız, diğer ablan dedin değil mi kızı?
Hımm, evet, ablam.
Hani o kızın da hayatını karmaşaya sokmak mı istemedi acaba?
Hı hı.
Bu da bir özen olabilir günün sonunda.
A! Olabilir.
Hani çıkıp da ben de senin babanım tatlı olmayabilir birinin hayatı için.
Eee, onu orayı tam olarak bilmiyorum ama
Bana anlattığı şey çok romantik.
Biz
Ben ben yani bunu bir filmde izlesem bu bana çok romantik yani. Düşünsene.
Ben çok merak ettim.
Evet, ne yaptın?
Eee, yani, yıl yıllarca merak ettim ama hiçbir zaman konu açılmadı. Sonra bir gün, eee, dedim ki, yani, böyle bir şey varsa bunu bir araştıralım. Sonra, eee, bir şekilde
Buldun mu?
buldum, eee, ve yani, beraber, işte.
Sen. Tamam.
Ondan sonra fotoğrafı gördüğüm anda dedim evet, yani, olmaması mümkün değil.
Benziyor mu sana?
Bana da benziyor, babama çok benziyor. Eee, ondan sonra tabii ki de onun için çok büyük bir, eee, şok oldu. Yani onun hayatı gerçekten, eee, alt üst oldu.
Evet. Ne yaptın? Sen mi gittin?
Yok, önce babamla, hani, bir araya geldiler. Eee, ilk başta tabii inanmadı falan filan.
Hmm.
Ken yani, ııı, bizim tarafta, hani, emin değildi ama ben emindim çünkü, hani, bize çok benziyor, aynıyız.
Aynısınız.
İ hem hayvanları çok seviyor olması, müzik yapıyor olması, şarkılarının olması ve o da bir şarkıcı.
Müzik.
Hani, senelerce aynı şehirdeyiz ama hiç, hani, tanışmadık, çok değişik.
Çok acayipmiş gerçekten.
Eee, tabii Türkçe de bilmiyor, yani tamamen bir Alman gibi, hani, büyüdü, yetişti. Eee, ve ondan sonra, eee, ilk birbirimizi ilk gördüğümüzde birbirimize sarıldık.
Ne oldu?
Eee, her şey, hani, netleşince.
Çocuk ne saf ve güzel bir şey değil mi?
Eee, çocuk.
Evet, sen çocuksun, o çocuk. İki çocuksunuz, iki kız kardeşsiniz.
Yok, biz yetişkin.
Ama çocuksunuz ya yani.
Ha, okay, tamam.
Bir iki yetişkinin çocuklarısınız.
Evet, doğru. Aslında o anda sanki çocukmuşuz gibi hissettik.
Yani o anda kavga çıkabilir, neden isyanları olabilir, büyük olaylar çıkabilir ama çocuk kalbi, siz iki kardeş birbirinizi bulunca o bir romantik bir an yani.
Doğru söylüyorsun. Tabii. Evet. Evet, çok romantikti.
Bu çocuk işte.
Doğru söylüyorsun ve, eee, o günden bugüne kadar çok yakınız, eee, ve birbirimizi çok seviyoruz.
Evet. Ne kadar oldu?
Eee, birkaç sene oldu, yani aslında çok yeni. Ondan sonra, eee, hatta
Bir dakika, o zaman anne olmana denk geliyor galiba biraz. Oralara mı?
Yok, daha öncesinde.
Ha, bayağı.
Hı hı. Evet, evet, daha öncesinde ve, eee, o da şimdi benimle ilgili bir şarkı yazdı.
Yok artık, ne güzel.
Eee, ben de ona eşlik ettim. Bremen'de stüdyoya girdik, şarkıyı okuduk beraber.
Türkiye'ye geldi mi?
Türkiye'ye de geldi, beni ziyaret etti, İstanbul'a geldi. Eee, onun da kızı var, benim kızımla aynı yaşta. Onlar da oynuyorlar beraber. Yani çok güzel bir duygu. Benim için çok, eee, yani bir dönüm noktası diyemem. Onun için dönüm noktası ama benim için sadece, eee, çok pozitif, çok olumlu, eee, hayatıma giren bir hediye gibi görüyorum.
O anı şarkı yapmayı düşünmüş müydün hiç? Mesela olmaz mıydı?
Yok, ben düşünmedim. Ben ben düşünmedim ama belki bir gün beraber <chuckles> belki bir gün, işte, sahnede beraber bir şey yaparız, bir konser falan yaparız diye düşündüm ama, eee, sonra o beni aradı, dedi ki "Ya, ben, işte, böyle bir şarkı yazdım.
Ben bir film karesi gördüm mesela yani. Değil mi?
Eee, benimle birlikte okur musun? Senin için yazdım." Sonra, işte, zaten sözleri okuyunca hüngür hüngür ağlamaya başladım.
Ne yazmış? Ben Almancayı zaten anlamam. Ne yazmış?
<chuckles> Ya, çok güzel, çok, eee, çok naif, çok derin sözler. Aynı zamanda çok basit bir şekilde de anlattı bizim hikâyemizi. Hani, keşke Evet, yani, işte, keşke erken yaşta tanışsaydık da, işte, bir de, ııı, bu kadar birbirimizden uzak büyümeseydik.
Hikayenizi mi anlatmış? Hmm.
Emm, çok, çok güzel, çok duygusal, eee, bir şarkı.
Beraber okuduğumuz için de çok mutluyum çünkü o da unutulmayacak bir an.
Duy- dinleyebiliyor musun? Falan ya da herhangi...
Tabii, tabii. Evet, evet.
Ay dur bir dakika, çok merak ettim. Azıcık çalabilir miyim arkadaş? Ben de böyle, bana da bu duygusallıklarla gelin yani. <laughs> Ben bir de işte bunu seviyorum. Neyi seviyorum biliyor musun? Hayatta tatlı tatsız sürprizler var. Hepimiz için geçerli.
Hı hı.
Ama ben ısrarla diyorum ki tatlı sürpriz hepsi. Sen nereden karşılıyorsun geleni?
Hı hı.
Sorgulayan bir yerden mi? Kavga eden bir yerden mi? Hani hır çıkarmak çok kolay olan bütün sürprizlerin karşısında.
Hıı.
İşte bu çocuk kalbi, bu naiflik aslında sizi birbirinize bağlayan ve bunu çıkartan.
Evet. Evet.
Almanca yazamadığım için yazar mısın ne olur, birazcık acıcık dinleyelim.